Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bize kışı.
Sizinle beraber yazar kasa aldık.
Evet. Bakın. Şimdi açıyoruz.
Arkadaşlar sizlere de gösterelim istedik.
Bakın arkadaşlar, bunlar malzemeleri. Dağıtıyorum.
Arkadaşlar Miray ne zamandır yazar kasa istiyordu. Değil mi Miray?
Aynen. Evet.
Sonunda aldık. Şimdi
Teyzemler aldım.
arkadaşlar şimdi biz bunun aynısını yapmaya çalışacağız.
Aynısını.
Ben biliyorum aynısı yapmasını.
Evet. Arkadaşlar videodan önce bir kere sadece denedik.
Evet.
Bakalım şimdi tekrar aynısını yapabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım.
Abi sen karışma, ben yapabiliyorum.
Evet. Şimdi hesap makinesini koyduk.
Bence sen yapmayı çok iyi bilmiyorsun, değil mi arkadaşlar?
Biliyorum. Vallahi biliyorum. Şimdi önce çekmecesini koyuyorum.
Tamam hadi bakalım.
Dur. Size şöyle olacak.
Çekmecesini koy bakalım.
Arkadaşlar orada paraları da var. Göster. Göster abi paralarını.
Evet paralarımız var.
Ondan sonra bunu.
Mirhan doğru yaptı mı? Arkadaşlar bir de bugün ilk defa masada değiliz. İlk defa balkonda video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar neden diye sorarsanız masada yapmadık. Havalar çok sıcak.
Arkadaşlar içeride bunu aldık.
Evet.
Balkon yine biraz güzel.
Dur sen yapma.
Biraz serin esiyor. Miray dur ben arkadaşlara göstereyim bir önce bakalım. Arkadaşlar bakın. Bence Miray şu an güzel gidiyor.
Arkadaşlar bence bunu...
Ay çok güzel arka, çok tatlı bu.
Ay.
Miray bunlarla bir sürü video çekeriz. Manavcılık oynarız, marketçilik oynarız değil mi?
Şu an arkadaşlar sepetinin kolu çıktı.
Aa sepetimiz kırıldı.
Kırılmadı.
Ha, kolu çıktı.
Yapamadım.
Arkadaşlar yazar kasa çok tatlı. Ben çok beğendim.
Elim tak.
Aa bunlar ne?
Bunları da galiba para ölçmek için.
Bakayım. Damla çikolatalı kurabiye karışımı. Çok tatlı görünüyor. Bu da neymiş? Bu da mısır gevreği.
Ben
Müşterilerimize bunları mı satacağız?
Evet. Şimdi arkadaşlar
Tamam. Ha telefon çıkmış. Telefonu yerinize koyun.
abi sen şimdi müşteri ol, tamam mı?
bence oynamayalım ya.
Yok yok onu Miray başka videoda manavcılık, marketçilik oynarız.
Arkadaşlar bu kızın sözü genelde ne oluyor? Bak her şeyde bence de.
Ya bak ben de bunun videosunu çekelim.
Tamam onun da videosunu çekeceğiz. Marketçilik.
Şu an ne yapıyorum?
Arkadaşlar bitti mi?
Bitti.
Bence ama bakın burada başka şeyler de var. Buraya ne girecek?
Sepet.
Sepeti bir şeyler buna da koyalım.
Bunu koyuyoruz.
Aa orada ketçabı da var.
Ketçap bu.
Arkadaşlar
Bence meyvelerimizi buraya koyalım arkadaşlar, değil mi? Çünkü burası meyve sebze yeri.
Şimdi ödeyeceğim.
Ha.
Ödeyeceğim.
Evet.
Ödememi görmelisiniz.
Tamam bakalım Miray nasıl ödeme yapıyor arkadaşlar. Bakalım.
Ha öyle mi okutuyorsun? Aa, gerçek market gibi arkadaşlar. Markette de böyle ödüyoruz. Miray paralarını nereye koydun? Arkadaşlara gösterir misin?
İşte buraya.
Arkadaşlar bakın çekmece de var. Çekmece paralarımızı koyuyor. Arkadaşlar biz çok beğendik.
Ama bu kartın yeri burası.
Miray ver bakalım. Arkadaşlara son kez göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Ver bakalım.
Al bakalım.
Ver. Şimdi arkadaşlar size tekrar göstereyim.
Hayır, orası onların yeri değil.
Miray bir dakika dur. Arkadaşlar Miray her şeye karışmak zorunda.
Evet.
Burası kartların yeri.
Arkadaşlar bakın. Ne fark ediyor?
Ama ben oraya koymam, buraya gel.
Bakın arkadaşlar burası para yeri. Kapatıyoruz. Kapandı. Burası hesap makinesi.
Bu ne için ya?
Burası hesap makinesi.
Heh.
Burada da geçiriyoruz ürünleri, görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar.
Burası da meyve sebze yeri. Burası da telefon, biri ararsa bir şey isterse diye. Burada da fiyatları yazıyor, görüyorsunuz.
Buna basıyoruz, bu açılıyor mu?
Ben ne bileyim, yok açılmıyor. Bakın arkadaşlar burada çekmecesi var. Tutuyorsunuz açılıyor. Sonra kapanıyor. Arkadaşlar ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bence de.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.